Üç suç için idam istiyoruz. Büyük Birlik Partisi Başkanı Mustafa Destici, idam cezasının geri getirilmesini istediği üç suç türünü paylaştı. Türkiye'de uzun süredir tartışma konusu olan idam cezası, son yıllarda tekrar gündeme gelmeye başladı. Orman yangınları, şiddet suçları ve terör olaylarının artışı, bazı siyasi isimleri çözüm arayışlarına yöneltti. Toplumsal düzeni koruma adına alınabilecek önlemler masaya yatırılırken, idam cezasının geri dönüp dönmeyeceği sorusu yeniden gündeme geldi. Büyük Birlik Partisi, B B P, Genel Başkanı Mustafa Destici, bugün sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada, Türkiye'de idam cezasının belirli suçlar için yeniden getirilmesini önerdi. Mustafa Destici, üç ayrı suç kategorisi için idam cezasının uygulanmasını talep etti. Destici, X hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda şu sözlere yer verdi. Daha önce iki suç için idam cezasının getirilmesiyle ilgili anayasa teklifimizi mecliste imzaya açmış ve kamuoyuyla da paylaşmıştık. Şimdi, bile isteye ormanlarımızı yakan vatan hainlerini de ekleyerek, üç suç için idam cezasının geri getirilmesini teklif ediyoruz. bir. Ormanlarımızı yakan hainler için, iki. Çocuklarımıza, kadınlarımıza tecavüz edip onları katleden sapık caniler için, üç. Bizzat silahla ya da bombayla askerimizi, polisimizi, güvenlik korucularımızı, öğretmenimizi ve masum insanlarımızı şehit eden teröristler için. Destici, daha önce iki suç için idam cezasını içeren bir anayasa teklifini meclise sunduklarını hatırlatarak, orman yangınlarına yol açan vatan hainlerini de kapsama ekleyerek taleplerini genişlettiğini belirtti.